Merhaba, ben Burcu Şener, Şahane Hayatım kostüm sorumlusuyum. Bugün Şebnem ve stiliyle ilgili konuşacağız. Proje ve Şebnem için aslında biz tek bir cümleden yola çıktık. Sevgili yönetmenimiz Çağrı Bayrak, projeyi izlerken ekrandan parfüm kokmasını istiyorum dedi ve Şebnem'in stili aslında böyle belirlendi. İkonik bir karakter yaratmaya çalıştık. Avantgard, stil sahibi, zengin, şık ama abartılı değil. Böylece Şebnem nerede nasıl giyineceğini çok iyi bilen bir karakter olarak hayatımıza girdi. Projenin genelinde aslında diğer karakterlerimize de renkler belirledik. Çünkü çok renkli bir dünyayı, çok objeli bir dünyayı çekiyoruz. Karakterlerin burada kaybolmasını değil, daha çok öne çıkmasını istiyoruz. Şebnem'de kullandığımız teknik aslında ton sür ton. Olabildiğince karakterimizi parçalamak, bölmek istemiyoruz. Şebnem'de en çok kullandığımız ve gücünü hissettiğimiz, etkisini hissettiğimiz renk kırmızı. Kırmızı, yani Şebnem'in aslında çok belirgin üç rengi var. Bir, masum olduğunu anlatan beyaz, iki, karanlığa bulaştığı için siyah, üç, tehlikeyi belirttiği için kırmızı. Şebnem bir anne, ondan yola çıktık. Şık bir anne, zengin bir anne ama o anneliğini asla bırakmayan bir anne. O yüzden bir isim belirlemedik. Şimdi bu konuda biraz şanslıyım. Şebnem'e ne giydirsek favori parçamız oluyor aslında. Ama Şebnem'de şunu yapmıyoruz. Çok kalıpsız looklara gitmiyoruz. Olabildiğince onun güzel fiziğini de gösterebilecek bütün parçalar bizim için favori parçamız. Ama hiç unutamadığım derseniz cinayetten önceki beyaz elbisesi ve cinayetten sonraki siyah elbise benim favorilerim. Orada çünkü biz her sahneyi birazcık daha altına kostümsel ne yapabiliriz, nasıl destekleyebiliriz diye düşündüğümüz sahneler onlar. İki parçam o. Bir hafta nasıl geçiyor? Bir hafta senaryomuz geliyor. Senaryolara göre şef asistanlarımla birlikte bir döküm yapıyoruz. Herkesin kostüm sayıları çıkıyor. Kostüm sayılarını çıkartırken de sahne içerikleri tabii ki ele alınıyor. İşte gece uyuyor, sabah kalkıyor, aynı kostüme devam ediyor mu, etmiyor mu gibi. Bu bizim klasik rutinimiz ama şöyle bir şey var. Biz şimdi kostüm açısından da biraz zengin bir projeyiz. Hem oyuncuları birbirinden ayırmak, karakterleri birbirinden ayırmak ve olabildiğince farklı markalar kullanmak için özel bir çabamız var. O yüzden biraz yoğun geçiyor bizim haftalarımız.
Gelecek olan senaryolara göre tabii ki değişimler olacaktır, kırılmalar olacaktır ama biz de bilmiyoruz. Biraz senaryomuz geliyor ve hemen hazırlanıp bölümlere giriyoruz aslında. Ama şöyle güzel bir tarafı var ki Şebnem bütün tarzları çok kaldırabilecek bir proporsiyona ve güzelliğe sahip. O yönden çok şanslıyız.